Şşt, tırsmayın oğlum, benim lan ben Miki Fahri. Yapımcılarla arayı bozdum da stüdyoya gizlice girdim. Kumanda masasına da Civo'yu oturttum. Açtım kamerayı ama ışıkların nereden yandığını falan bulamıyoruz. Diyorlar ki sen çeneni tutamıyorsun Fahri. Ters bir laf söyleyeceksin, başımızı belaya sokacaksın. E ama benim de söylemek istediğim şeyler var. Mesela bu hayvana eziyet ya arkadaşım. Siz ne acayip bir cemiyet haline geldiniz. Kurban olayım, gözünüzü seveyim ya. Lan Civo, bilmediğin düğmeye basma dedim sana. Kafama balon yağdırdı salak. Ne diyordum? Kediye, köpeğe, şuna buna, kime ne? Ben, benim de kediyle aram bozuk ama ben hiçbir zaman için herhangi bir hayvana eziyet edilmesinden yana değilim. Bu gezegende sizle beraber yaşıyoruz. Yaş- yaşıyorlar. Neden hayvan hakları yasası çıkarmıyorsunuz? Başka bir yasa olsa atıyorsunuz torbaya, sabaha çıkıyor. Ayıptır. İnsansın diye ırmağı, denizi, kediyi, köpeği, her şeyi yok edeceksin. Hepsini yerine beton dökeceksin diye bir şey yok. Adamı hasta etmeyin. Çıkarın şu yasayı.